İdari kısmı.
Evet, merhabalar, merhabalar. Bu işi yapanları randevu.
Üç inanç Ermeniler, Rumlar ve Müslümanlar. Dünya Savaşı'ndan sonra özellikle Rumların, Ermenilerin, Müslümanların bir arada yaşadığı.
Evet, bugün Gümüşhane'mizdeyiz. Ülkemizin tarihi, kültürel ve medeniyet merkezlerinden birisi. Allah iyilik versin. Ramazan hayırlı mübarek olsun. Sağ olun. Halı işleri iyidir inşallah. İyi. İyi, hadi kolay gelsin. Gel bakayım gel. Senin adın ne bakayım? Nasılsın sen abi?
Başbakan Yardımcısı Bekir Bey.
İyisin inşallah.
Belediyemiz yaklaşık şehir merkezi.
Tüm dava arkadaşlarım, hepinizi sevgi ve saygılarımla selamlıyorum. Sayın Bakanım, şehrimize, partimize hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Bu yol bitecek bir yol değil. Bizle de bitmeyecek, bizden sonra da bitmeyecek. Şimdi C H P yeni biliyorsunuz Genel Merkez Kongresi'ni yaptı. Politikalar uyguluyor. Onların biliyorsunuz Candaş medyası var. Onlar da çıkıyor, o yeni şeyler buldu. Ama beyler bilmiyorlar. Bu yeni şeyler dediklerini biz on senedir uyguluyoruz. Haberleri yok. Bunlar iktidar partisini kendilerine rakip görüyorlar ama iktidar partisinin nasıl çalıştığından bu beyefendilerin daha haberi yok. Yeni dedikleri şeyleri biz kullanalı yıllar oluyor. Ve hepsini biz yapıyoruz. Bizi taklit etmeye başladılar. Taklit etmeleri iyi bir şey de doğru taklit ederlerse kendileri fayda görür. Ama doğru bir taklidi yapmıyorlar. Çok içmeyin diyor. Veya gidiyorsanız da diyor, toplu gitmeyin meyhanelere diyor. Azar azar gidin diyor. Böyle yapmayın diyor. Şimdi bakın söylediği tavsiyelere bakın. Böyle bir şey olabilir mi? Bu milleti aldatmadır. Onlara Sayın Kılıçdaroğlu taktik veriyor. Taktik verirken de nasıl Riyakarlık yapacağını öğreten taktikler veriyor. Bakın arkasından şu anda devam eden yargılamalar var. Bugün eski genelkurmay başkanlarımızdan bir tanesi tanık olarak ifadelerini veriyor. Gazetelerde, haberlere yansıyor. Neler oldu iki bin on üçlerde, iki bin on dörtlerde? Hükümeti, meclisi devirme planları yapıldığına ilişkin iddialar ve bu iddiaların iddianameye dönüşmüş şekli ve şu anda davaya dönüşmüş hali yargının önünde darbe teşebbüsü iddiasıyla hesap veriyorlar. Baktığınızda cuntalar, şey, şey, çeteler, mafyalar her yerde kol geziyordu, değil mi? Bir bakıyorsunuz iki üç tane etrafında. Şimdi bir tane kaldı mı? Çete, mafya kaldı mı? Öyle yok. Niye kalmadı? Bu milletin içerisinden çıkıp millete biz kimseye efelik yaptırmayız. Yaptırtmadık da yaptırtmayacağız da.
Bakan, e, Dışişleri Bakanımızın Kerkük ve Musul ziyareti sizin için de bir sürpriz oldu mu?
Niye sürpriz olsun? Yani Kerkük'te, Kerkük'te bizim kardeşlerimiz yaşıyor ve Türkiye, Kerkük'te yaşayan kardeşlerinin sorunlarını her zaman kendi sorunu gibi görmüştür.
Yani beklenen bir ziyaret miydi?
Onların mutlu olması Türkiye'yi mutlu etmiştir. Onların huzursuz olması her zaman Türkiye'yi huzursuz etmiştir. Ee, bugüne kadar oraya herhangi bir bakanın gitmemiş olması e, büyük bir eksiklik, büyük bir yanlışlık. Ama Sayın Bakanımız gitti, oradaki kardeşlerimizle beraber oldu. Türkiye'nin onların yanında olduğunu birinci ağızdan söyledi. Efendim iyi akşamlar, iyi iftarlar, iyi akşamlar, iyi akşamlar.
Trabzon İl Müftümüz efendim.
Evet, merhabalar.
Hocam hoş geldiniz.
İyi akşamlar. İyi akşamlar. Efendim iyi akşamlar.
Neden burada iftar nasip oldunuz? Çok Allah razı olsun.
Çok teşekkür ederim.
Allah razı olsun.
E, kanun çıkardık.
Kanun çıktı.
Yönetmelik çıkar çıkmaz yerleştiriliyorlar.
Kanun. Şimdi bak biz kanun çıkardık, tamam mı? Onu valimiz halledecek. Tamam mı? Siz müracaatınızı yapın yalnız. Tamam mı?
Yaptık sayın.
Yapın.
Ondan sonra.
Şuraya köşede şeyimiz
Görüşler.
Tabi Ramazanlar birlik beraberliklerin kenetlendiği, geliştirildiği, insanların küslüklerini unutarak birliktelikleri yaşadığı günlerdir.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve ente hayrur razikin. Allahümme enzilil bereket. Nimetlerle iftar açtık. Tuttuğumuz orucu ifade edildiği gibi her konuda çok farklı.
Değil. Bugün çevremizde pek çok ülkede sıkıntılar var. Suriye'de problemler var. Irak'ta problemler var. Baktığınızda Somali'de sıkıntılar var. Afganistan'da var. Pek çok İslam ülkesinde maalesef sıkıntılar, huzursuzluklar var. Dileriz bundan sonraki Ramazanlarda böylesi sıkıntılar, böylesi huzursuzluklar olmaz. Oralarda da huzur ve sükun içerisinde Gümüşhaneli kardeşlerimizin yaptığı gibi oruç tutma imkanı, iftar etme imkanı, bayram geçirme imkanı bulurlar. Dileğimiz, temennimiz odur. Tabi ülkemizde de terör belası var. Yıllardır bu terör belasını ortadan kaldırmak için milletçe büyük bir mücadele veriyoruz. Bundan sonra da terör bitene kadar bu mücadele kararlılıkla devam edecektir. Devam ettirilecektir. Nihayetinde de terör sona erecek ve sona erdirilecektir. Bunun başka çıkar yolu yok. Bugüne kadar Türkiye'ye dönük kim hangi tür terörü ürettiyse, Türkiye'ye dönük hangi tür hareketin içerisine girdiyse hiçbirisi netice alamadı. P K K terör örgütü de herhangi bir netice alamayacaktır. Sadece terör örgütü değil, terör örgütüne içeride ve dışarıda destek veren herkes ve herkesin bilmelidir ki bu harekette bundan öncekiler gibi yok olmaya mahkumdur. Türkiye ve Türk milleti bunun da sonunu getirecektir. Çünkü geçmişte Osmanlı döneminde ve başka dönemlerde tarihimizin içerisinde pek çok e, benzer hareketler var.
Hepsi de yok olup gitmişlerdir. İnşallah Türkiye Cumhuriyeti Devleti bugün olduğu gibi yarın da güçlü ve kudretli olarak, hür ve bağımsız bir biçimde, bir ve diri olarak yoluna devam edecektir. Kim hangi hesap yaparsa yapsın, bu hesapları bozmak bizim işimizdir. Çünkü bu millet oyunları boza boza, hesapları boza boza buraya gelmiş. Bundan sonra da yine hesapları bozarak, oyunları bozarak yoluna devam edecektir.